Balığın peşinde geçen mevsimler, kıyılarda yazılan hikayelerle doludur. Peki hangi ayda hangi balık kıyıya yaklaşır? Kıyıdan balık avlayanlar için hazırladık. Aydan aya balık takvimi şimdi başlıyor. Hazırsanız oltaları kuşanın. Kaptanlar Kulübü başlıyor. Ocak ayında havalar soğuktur ama balık boldur. Bu dönemde kıyıdan lüfer, istavrit ve mezgit yakalamak mümkündür. Soğuk sular balıkları kıyıya yaklaştırır. Özellikle gece avları verimli geçer. Şubat ayında mezgit ve istavrit devam eder. Hava şartları serttir ama sabırlı avcılar güzel sonuçlar alabilir. Derin ve taşlık kıyılar tercih edilmelidir. Mart ayı, kalkan ve çinekop için başlangıçtır. Aynı zamanda karagöz de görülmeye başlar. Sular yavaş yavaş ısınırken balıklar kıyıya yaklaşır. Nisan'da hareketlilik artar. Levrek, karagöz ve izmarit gibi türler aktif olur. Baharın gelişiyle birlikte sabah ve akşam avları öne çıkar. Mayıs ayı, istavrit ve zargana için en verimli dönemlerden biridir. Kıyı balıkçılığı canlanır. Hafif takımlarla yapılan avlar keyif verir. Haziran'da yazla birlikte çupra ve mırmır gibi dip balıkları daha çok görülür. Kumluk kıyılar tercih edilmelidir. Gece avları bu dönemde daha başarılı olur. Temmuz ve Ağustos aylarında deniz ısındığı için balıklar derine çekilir. Ama akşam serinliğinde kıyıdan zargana, mırmır ve çinekop yakalanabilir. Hafif kamış takımlarıyla av yapılabilir. Eylül ayında avcılık tekrar hız kazanır. Lüfer, palamut, istavrit ve çinekop sürü halinde kıyılara yaklaşır. Bu dönemde kıyıdan av çok keyiflidir. Ekim ayı özellikle lüfer ve palamut için altın zamandır. Balıklar göç yollarında kıyılara yaklaşır. Hem sabah hem akşam saatleri verimlidir. Kasım'da soğuklar başlasa da lüfer, istavrit ve mezgit avları sürer. Kıyıdan yapılan atçek avları güzel sonuçlar verir. Aralık ayında ise sular iyice soğur. Mezgit, karagöz ve istavrit yeniden öne çıkar. Derin kıyılar ve kayalık bölgeler tercih edilir. Unutmayın, her ayın kendine göre bir balığı vardır. Doğru zamanda, doğru yerde olun, rastgele.